Gelişmelerle devam ediyoruz sevgili seyirciler. Ankara'da bir apartmanın kömürlüğünde çıkan yangın korku ve paniğe neden oldu. Yoğun dumandan etkilenen apartman sakinleri itfaiye merdiveninin yardımıyla tahliye edildi.
Apartmanda çıkan yangın korkuya neden oldu.
Zannettim ki kendi sobamdan gelen bir duman. Arkadan antreye doğru bir gittim. A- apartman boşluğuna aşırı bir duman geliyor. Hemen itfaiyeyi aradım. Çocukları balkona çıkarttım.
Yangın akşam saatlerinde Ankara'nın Kazan ilçesindeki Atatürk Mahallesi'nde bulunan beş katlı bir apartmanın bodrum katındaki kömürlükte meydana geldi. Henüz nedeni belirlenemeyen yangın nedeniyle apartman bir anda dumana boğuldu.
Çok dumanlıydı. Onun için nefes bile alamıyorum.
Dumanı fark eden apartman sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine gelen itfaiye yangına müdahale etti. Yoğun duman nedeniyle evlerinin balkonlarında mahsur kalan vatandaşlar da itfaiye merdiveniyle tahliye edildi. Küçük çocuklarını bekleyen ailenin heyecanı itfaiye merdiveninin yere inmesiyle mutluluğa dönüştü.
Oley!
Yangın itfaiyenin müdahalesiyle daha fazla büyümeden söndürüldü. Yaralanma veya can kaybının yaşanmadığı yangın korku ve paniğe neden oldu. Bina sakinleri kömürlüklerin kilitlerinin sürekli olarak madde bağımlıları ve hırsızlar tarafından kırıldığını belirterek yangının da yine bunlar tarafından çıkartılmış olabileceğini iddia ettiler.
İstanbul İkitelli'de atölyelerin bulunduğu bir binanın çatısı alev alev yandı. İtfaiyenin uzun süre uğraşıyla söndürülen yangına maddi